Evet sevgili takipçilerim. Yazlık sezon bitti arkadaşlar. Tatil bitti. Bundan sonra artık yavaş yavaş pantolon videoları, ceket videoları, diğer giyim üzerine videolar arkadaş çekip atmaya başlayacağım. Bugün ben sizlere çizimini yaptım. kırk sekiz beden bir pileli, çift pileli pantolon tarifini yapacağım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Pantolon çizimini yaptım. Videoyu kısa kesmek için size tarifini yapıyorum. Pantolon boyumuz arkadaşlar doksan. Basenimiz kırk sekiz, kemerimiz kırk dört, paçamız yirmi, dizimiz yirmi beş arkadaşlar. Şimdi çizimini yaptım. Kumaş fazla. Kumaş fazla olduğu için buradan başladım. Çizimini nasıl yaptım? Görmüş olduğunuz gibi düz çizgiyi çizdim. Düz çizgiyi çizdikten sonra basenimiz kırk sekiz. kırk sekizin yarısı arkadaşlar yirmi dört. yirmi dördün ikisini attım. A düşüş yerini bulmak için yirmi iki santim. yirmi iki santimden sonra pantolon boyumu buldum. doksan bir santim. Ee, buradan bir santim dikişe gidecek. Ne yaptı arkadaşlar? Geriye kaldı doksan santim. Daha sonra bu A düşüşü yerinden ben sizlere sürekli söylüyorum diz ölçüsü almam diye. Buradan on santim yukarı çıktım. Yukarı çıktıktan sonra pantolon boyuma indirdim. Mezuramı kırdım. Dizimi buldum arkadaşlar. Dizimi de bulduktan sonra dağılımını yapıyorum. kırk sekizin yarısı yirmi dört. yirmi dörde üç santim burada dikiş payı ilave ediyorum. Bir buradan gidiyor, bir buradan gidiyor, iki santim. Pileli olduğu için, geniş pantolon olduğu için bir santim bolluk payı veriyorum. üç santim. yirmi dört arkadaşlar üçü ilave ettiğim zaman burası ne geldi? yirmi yedi santim. Tekrar yirmi yediden sonra yedi santim bolluk payı veriyorum. Görmüş olduğunuz gibi otuz dört santim. otuz dördü ikiye katlıyorum. Ütü hattını buluyorum bakın. on yedi on yedi komple aşağıya kadar iniyorum. Ütü hattını buluyorum. Kemerimizi nasıl buluyoruz? Kemerimiz kırk dört. kırk dördün yarısı yirmi iki. iki santim dikiş payı veriyoruz. Bir buradan gidiyor, bir buradan gidiyor. Etti yirmi, e, yirmi dört arkadaşlar. altı santim de burada pile payı var. dört santim önde, iki santim arkada, altı santim de pile var, pile payı var. Pile payını da ilave ettiğimiz zaman otuz santim. otuz santim olarak kemerimizi de buldum. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi bunun ben kesimini yapıyorum. Kesimini yaptıktan sonra sizlere arkanın kesimini yapacağım. Arkanın tarifini yapacağım. Bu pantolon çok rahat bir pantolon. Giyen kişi bunun içerisinde çok rahat edecek. Çok rahat bir kesim bu.
Pileyi burada görmüş olduğunuz gibi pileyi de şimdi ben size tarif edeyim. üç tane çizgi çizdik. Diyeceksiniz bu nasıl olacak? Onun tarifini de yapayım ben size. Pileyi de arkadaşlar böyle kırıyoruz. Bakın böyle böyle kırıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi. Daha sonra bir kırım daha yapıyoruz. Buyurun size pile. Bu ön. Önün kesimi tamam. Ben şimdi çıtlarını atıyorum. Arkaya ayarlayayım. Arkayı keserken de ben sizlere tekrar aynı şekilde tarif edeceğim. Sormak istediğiniz bir şey olursa yine sorabilirsiniz. Bilginiz olsun. Lütfen abone olmayı unutmayın. Onu kapat kızım, tamam.